Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri geldi. Kaddesallahu aleyhi Allah kabrini nur etsin. Derecesini âli etsin, şefaatine nail eylesin. Büyük velilerden, keramet sahibi zatlardandı. Ben de yani birkaç kere Efendi Hazretleri'nin yanında gördü tabii. Böyle aşırı okuyun derdi işte. Öyle Allah derdi falan şey yapardı, beğenirdi falan. Bunun gibi dedi bu kadar. Kaç bin tane hafız yetiştirdim. Bu senin taleben çok güzel okuyor derdi. Ondan sonra Efendi Hazretleri memnun olurdu yani. İnsanları teşvik ederdi Gönenli hocamız. Yani böyle hani şey yapsın. Beğenirdi, ederdi, tebrik ederdi, takdir ederdi falan. Böyle güzel şeyleri vardı, sıfatları vardı. Ondan sonra oğlu vefat etti kendinden önce. Efendi Hazretleri dedi ki taziyeye gidelim. Gittik evine. Ama hakikaten öyle mütevazi, bir tane çekyat, bir tane kilim, bir şey yok. Halbuki cenazesinde bütün talebeleri toplandılar tabii şeylere. O kadar yardım parası gelirdi ki, Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'ne o kadar yardım parası gelirdi ki, bazı tabii hocalar maalesef vakfa derneğe de yapmıyorlar. Malları mülkleri kendilerine yapıyorlar, karılarına yapıyorlar. Bu çok büyük bir tehlike. Bizim cemaatta da bolca bulunur yani. Bu tehlike büyük. Mesela Gönenli Hazretleri'nin büyüklüğü de, dürüstlüğü şüphesiz, sadakati da eğer istese Fatih'i değil, bütün İstanbul'un mülklerini kendine tapu yapacak kadar bütün zenginler emrindeydi. Ama biz evine gittik, kilimde oturuyordu, bir tane çekyat vardı. Böyle bir Allah dostuydu yani. Ben buna şahit oldum. Zaten hani şikayet etmişler ya onu. Para topluyor diye. Karakola çektik komiserler. Tam o arada sorgu sual bir şey yaparken, ya hoca sana bu paralar nereden geliyor? Ya nereden geliyor dedim şey, adam geliyor, benim hafızlarım var, talebeler var, şunu herkese şey veriyor. Herkese harçlık veriyor. Hasan Efendi de harçlık almış, Mustafa Hoca Efendi almış. Efendi Hazretleri dedi, ben bile aldım dedi ilk geldiğimde. Yani şey veriyor yani, hediye gibi bir şey veriyor, talebe ihtiyaç. Ondan sonra herkese ya, binlerce şey, nereden geçecek bu para ya? Sultanahmet Camii'nde imam duruyor. Ondan sonra ya hoca dedi, bırak bu işleri dedi ya. Gelene gidene para veriyorsun dedi ya. Nereden geliyor değirmenin suyu dedi ya. Bilmem ne. Ya şimdi biraz boğaldı o an. Aa derken komiser yardımcısı geldi oradan. Bir baktım. Aa selamünaleyküm. Aleykümselam. Hocam sen ne işin var burada falan dedi ya işte sorgan. Ya dedi dur dedi emanet üzerimde dedi. Annem para verdi kaç gündür dolaştırıyorum dedi. Sultanahmet'e yolum düşmedi. Aldı dedi kurtulayım dedi falan. E dedi buradan geliyor evladım dedi yani. Tamam mı? Gittik taziyeye. Efendim bir kişi daha vardı mı bilmiyorum. Efendimiz'le benim de. İlla bir şoför de oluyor tabii ben araba süremediğime göre. Yani onu hatırlamıyorum şimdi kim. Çok geçmiş zaman. Şurada evi şu arka sokaktaydı. Ondan sonra Bana döndü dedi. Bunun dedi, efendim bir şeyhi vardı dedi bunun dedi. Ali Haydar Efendi dedi. Nasıl bir şeyhti dedi. Dünyada yoktu dedi. Efendim senin Ali Efendi babayı söylüyor şimdi. Oradan geldi şimdi. Geçen gün dedi, zuhuratta, semavatta Evliyaullah'ın makamları bana gösterildi. Tabi eskiler var, yenilerden tanıdıklarım hepsi var. İşte Mehmet Zahid Efendi, işte Sami Efendi, işte şu efendi, bu efendi. O zaman tabii çok var tabii şimdi. Şeyhler o zaman çok. Birkaç tane saydı yani. Hepsini bir şey. Yahu dedim, sonra sen aklıma geldin dedi. Bir de Mahmud Efendi vardı. O da nerelerde acaba? Baktım baktım seni göremedim dedi. Efendi seni böyle tabii efendi, böyle şeylerde kıpkırmızı olur. Hayadan. Nasıl? Bir nida geldi yukarıdan dedi. Mahmud'u oralarda arama, yukarı bak, yukarı. Bir baktım. Senin makamın çok yüksek. Ha. Sen Mahmud Efendi'yi tanırsın ama işte Allah'ı bulmadan da, keşfin açılmadan, Evliyaullah'ın makam, Allah indindeki mertebelerini de görmeden de sen de onu İsmail Ağa'nın imamı zannedersin. Mesele bu. Ama Mahmud Efendi Hazretleri'ni tanımak için Seyyid Muhammed Ali Maliki olmak lazım. Muhammed Zekeriya Buhari olmak lazım. Değil mi? En azından kutuplardan olmak lazım. Hacı Salih Efendi Erzurumi olmak lazım. Yani büyük bir veli olman lazım Mahmud Efendi Hazretleri'ni tanıman için. Öbür türlü şimdiki İsmail Ağa'dakiler gibi caminin imamıydı, iki ölü bir diri diyor. Ölmedi mi diyor ya, öldü diyor. Öldü diyor işte. Diri diyebilir misin diyor. Vallahi derim, billahi derim. Kur'an ayetiyle derim. Ölüler demeyin. Allah yolunda ölmediyse Mahmud Efendi Hazretlerimiz, kim Allah yolunda ölen var be? Ayet diyor, ölü demeyin diyor. Adam inadına bindiriyor. İmam. Diri diyebilir misin diyor. E derim işte, vallahi derim. Ayet de okurum sana. Ölü işte diyor, öldü diyor, bitti diyor ya. Ya ne uğraşıyorsunuz kardeşim efendiyle ya? Sana göre tamam, senin ipin o aradan koptu senin, kablon kesildi senin. Tamam, sen ne yaparsan da yap. Beni alakadar etmez. Ama şimdi sen Mahmud Efendi Hazretleri'ni tanıman için en azından bir ne bileyim Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri falan birkaç bir evliya olman lazım yani. Sen normal vatandaş öyle tarikatı bitirdim de dersleri bitirdim de. Ne dersler seni bitirdi ya. Dersler seni bitirdi. Sen dersler